Bu tek mermi. Damarları kupkuru kan geliyor ağzından. Dolu bulutlar gibi alıp geliyor ölüm. Göğüslüyor yağmuru, kan geliyor ağzından. İnsan yalnız insandır, insan kahraman değil. Papazlar yalancıdır, ötmesi burhan değil. Ölen hayvan durursa, yaşayan hayvan değil. Yaşıyor yaşamaksa, kan geliyor ağzından. Şair, o korkak asker, müflis adam adayı. Damarları kupkuru, yüzlü çok kabadayı. Türkçeyi omuzlamış o yemyeşil bohçayı. Dizleri sarsılıyor hangi oğlasına. Farlara bakarken ki kedileri alıyor. Kamyonlardan korkmayan gözlerini alıyor. Dünyanın yarasına etinden et bağlıyor. Kim esneler bilmiyor, kan geliyor aslında korkuyor. O kadar ki insan üstü korkuyor. Yer camdan, gök buhurdan, bildiğinden ürküyor. Ve toz duman içinde göklü tanrı balkıyor. Yürekten oluyor, kan geliyor aslında. Para bakan kedinin bir bebek arkadaşı, Uygur Türk'ü bir bebek, bir bile değil yaşıyor. Çekik gözü bir Yunus yayından taşıyor. Kuzu gibi bağırıyor, kan geliyor ağzından. Duyuyor, kamçı gibi, bu acı acı değil. Kılıç değil, gürz değil, kargı okucu değil. Düşlüyor, yorumunu kimse bulucu değil. Kitaplara bakıyor, kan geliyor aslında. Bu sapsarı susması sana yabancı değil. Duyuyor, kamçı gibi, bu acı acı değil. Yanıyor Muhammed'i, ama İslamcı değil. Dört bir yana tütüyor, kan geliyor aslında tepesinde tek Allah, toplusunda tek mermi. Uygur Türk'ü bir bebek, ağlara bakan kedi. Çıldırmış uğultuda büyüyorlar apaçık. İşi olmayan kamçı gibi. Sen şiir sanıyorsun, kan veriyorlar.